Merhabalar, Batman Fen Lisesi'nin Kitap Okuma Grubu'nun e, tanıtımındayız. Merve Hocam, kitap okuma grubunuzu ne zaman ve neden oluşturdunuz?
E, kitap okuma grubunu iki bin on yedi yılında e, Batman İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran'ın e, isteğiyle ben ve o dönemde e, özel kalem olan Sinan Hoca'nın e, birlikte ayrı ayrı oluşturduğumuz gruplarla startı verdik. Hala da devam ediyoruz.
Çok da başarılı yürütüyorsunuz hocam.
Teşekkür ederiz.
Peki kitap okuma grubunuzun e, amacını genelce şöyle bir kısaca özetleyebilir misiniz?
Ee, özelde Batman, genelde ülkemiz için lisanı ve kalbi kuvvetli nesiller yetiştirmek.
Merve Hocam, öğrencilerinizin kitap okuma grubuna katılmalarının ne gibi faydalarını gördünüz? Yeni katılacak öğrencilere ne gibi faydalar sağlayabilir?
Ee, aslında e, bunu bir eksik puzzle gibi düşünebiliriz. Her öğrencinin farklı e, geliştirmesi gereken özellikleri olabilir.
Hı hı.
Bu nedenle öğrenciden öğrenciye e, bu e, niteliksel özellikler fark ediyor diyebilirim. Geliştirilecek niteliksel özellikler. Ama genel anlamda hani empati yeteneğini güçlendirdiğini, hafızayı kuvvetlendirdiğini, dili, konuşma kabiliyetini geliştirdiğini, e, çağın ötesini e, anlayabilmeyi, bulunduğumuz çağı, çağı daha iyi okuyabilmeyi sağlar.
Hı hı.
Çeşitli e, olumlu etkilerini gördüğümü ifade edebilirim.
Kitap kulübünüzde hangi tür kitapları okuyorsunuz hocam? Neleri seçiyorsunuz? Seçerken herhangi bir sınırlamanız ya da bir kriteriniz var mıdır?
E, kitap okuma e, grubunda eğer e, kitap seçecek olursak öğrencilerin fikrine bir e, mutlaka e, danışıyorum. Öğrencilerin e, hangi kitapları okumak istediğini genel itibariyle öğrenmek istiyorum. Bunu e, bu dönemin popüler kitaplarının olmasından ziyade e, dili kuvvetli, anlatımı kuvvetli, içerdiği e, bilgilerin ve veya anlattığı hikayenin kuvvetli olması e, benim için önemli. E, öğrencilerime faydalı olabileceğine inanıyorum. Yerli olabilir, yabancı olabilir. E, böyle belli bir kıstaslamamız e, yok.
Hı hı.
Hani e, illaki e, şu olsun bu olsun diye. Ama gerçekten öğrencilerim onu okuduktan sonra e, iyi ki bu kitabı okudum ve bu kitaptan şunu öğrendim, bunu öğrendim diyebilsin istiyorum.
Hı hı. Peki kitap e, okuma grubunda etkinliklerinizi nasıl belirliyorsunuz hocam? Sadece kitap analizi üzerine mi yoksa öğrenciler herhangi bir fikir sunuyor mu? Şöyle yapalım, böyle yapalım diye.
Yani İl Milli Eğitim Müdürümüz daha önce e, Anadolu Mektebi kapsamına alınca okuma gruplarını, biz okuma gruplarıyla e, panel düzenlemeye başladık. Özellikle pandemi döneminde e, Cengiz Aytmatov'la ilgili, Mustafa Kutlu'yla ilgili, Tarık Buğra'yla ilgili e, birçok e, panel düzenledik online şeklinde, şekilde.
Hı hı.
Onun öncesinde e, daha önceki grubumla İbn Haldun e, mukaddimesini değerlendirecek büyük bir sempozyum düzenlemiştik Batman'da. E, E, İbn Haldun Mukaddimesini e, aynı zamanda çevirip yayına hazırlayan, yayıma hazırlayan Süleyman Uludağ, Profesör Doktor Süleyman Uludağ'ı da davet etmiştik. Çok böyle kapsamlı bir şey olmuştu. Dolayısıyla e, yani çok farklı etkinlikler düzenliyor, düzenliyor olabiliyoruz. E, yazarları çağırabiliyoruz. Yani kitap, kitap, kitabını okuduğumuz yazarları çağırabiliyoruz.
Hı hı.
Bu tarz e, farklılıklar yapabiliyoruz.
Peki Merve Hocam, kitap okuma e, grubunuza katılan öğrencilerden baştan sonuna kadar, şu ana kadar e, bu kitap okuma alışkanlıklarında ne gibi değişiklikler gözlemlediniz? Yani ne derecede arttı sizce?
Yani zaten kitap okumayı belli oranda seven öğrenciler e, kitap okuma e, grubuna katılma konusunda talepte bulunuyor. E, o yüzden e, belli oranda tabii ki de iyileştirilebilir, e, daha e, ileriye taşıyabilir özelliğe getirilmek mümkün oluyor tabii bu e, kulübe katıldıktan sonra öğrencilerde ama e, tabii e, bu alışkanlık e, biraz da fedakarlık istiyor. Çünkü hafta sonlarını feda ediyorlar öğrenciler.
Kesinlikle.
E, haftanın bir günü e, şu anki on ikinci sınıflarla neredeyse her hafta cumartesi günü bir ve üç arası ya da üç ve beş arası biz toplantı yapıyorduk kitap okuma noktasında.
Hı hı.
E, şimdiki on birlerle de e, yaptığımız etkinlik, etkinliği okulun kütüphanesinde yapıyoruz ve öğle aralarında e, bu etkinliğimizi yürütüyoruz. Yani öğrencilerin fedakarlık yapmasını gerektirecek e, bir şey.
Bunlar da feda. Hı hı.
Dolayısıyla zaten ilgisi olan öğrenciler e, oluyor. Yani hani alışkanlığı zaten olan öğrenciler oluyor bunlar.
Merve Hocam, kitap okuma grubunuzun geleceği hakkında ne söyleyebilirsiniz? Yeni gelecek öğrencileri çekmek için ne yapılabilir?
Yeni gelecek öğrencilerin aslında şunu bilmesi lazım. E, kitap okuma kulübüne geldiği takdirde e, kendi söylediği şeylere, e, çünkü kitap analizini öğrencilerle yapıyoruz.
Hı hı.
Orada ben dinleyici konumundayım. E, ara ara katılıyorum ama onları dinlemek bana çok keyif veriyor.
Genelde öğrenci merkezli yani.
Tabii öğrenci merkezli. Çünkü onların ne söylediğini öğrenmek, pardon onların ne düşündüğünü öğrenmek e, çok keyifli ve hiç ummadığımız fikirler ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
E, yeni katılan öğrenciler de bilmelidir ki onların söylediği hiçbir şeyi es geçmeyeceğimiz o ve e, dinleyeceğimiz bir ortam olacaktır onlar için ki bu e, çağın bence en büyük problemi dinlememek e, ve es geçmek, e, değerli hissettirmemek, e, öğrencilerin aslında değerli hisset, hissedeceği bir ortam olacağını ve böyle bir ortam olmasını umma, umarak yani yapıyorum aslında, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ve şu ana kadar da başarılı olduğuma inanıyorum bu konuda. Öğrencilerle başarılı olduğumuza inanıyoruz daha doğrusu. Hı hı.
Ee, şimdi en keyifli yönden birazcık bahsettiniz ama keyifli olan kısımlarda.
Hı hı. Evet.
Sizce en keyifli yönü nedir? Tek kelime söyleyecek olsanız.
En keyifli yönü hmm, Benim için dinlemek, öğrenciler için de ifade etmek olur yani.
Hı hı. Merve Hocam, e, kitap okuma grubunuza katılan öğrencilerin herhangi bir sizi şaşırtan bir etkileşimi, herhangi bir yorumu oldu mu?
Oldu, hep oluyor aslında.
Hı hı.
Öğrencinin çok zengin bir iç dünyasının olduğunu, çok içsel olarak zengin olduğunu yaptıkları yorumlarda görüyorum yani. Bir örnek verecek olursam aslında mesela e, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de bu örneği çok verir.
Hı hı.
E, biz pandemiden önce e, bir şey yapmıştık, analiz yapmıştık. Analiz e, Sefiller kitabı üzerineydi. Orada e, Sefillerle ilgili öğrencilerimizin çok e, enteresan yorumları olmuştu. E, yak, çok uzun sürmüştü o analizimiz. Yaklaşık üç saat falan sürmüştü.
Hı hı.
Evet. Ve çok kalabalıktı. yirmi beş kişi, kişiydik. E, o kadar keyifli geçmişti ve Milli Eğitim Müdürümüz oradaki bazı cevapları hala hatırlar ve e, birçok e, yerde dile getirir. Yani sadece o değil, e, birçok aslında kitabın analizinde çok farklı e, yorumlar oluyor öğrencilerde, şaşır, şaşırdığım oluyor.
Hı hı.
Yani yakın zamanda e, Raskolnikov'la ilgili e, analiz yapmıştık. Onun ruh halini çözümleyecek. Raskolnikov, Dostoyevski'nin bir kahramanı, e, Suç ve Ceza'da.
Evet.
Öğrencilerin onunla ilgili yaptığı yorumlar beni çok gerçekten şaşırtmıştı.
Hı hı.
Ee, hem Dostoyevski'nin e, kaleminin ne kadar kuvvetli olduğunu bir kere daha görmüştük. Hem de Raskolnikov'u e, bu çağın gözüyle de bir okuyabilmiştik. Ee, öğrencilerin bence e, zengin içgörüsüne güvenmeliyiz, dinlemeliyiz.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Peki bu kitap okuma grubunuzun başarısını neye bağlıyorsunuz kısaca? Neyle ölçebiliriz?
Samimiyete. Bence samimiyete.
Hı hı.
Yani bir kural olduğu için değil, e, öyle yapmamız gerektiği için değil, istediğimiz için, keyifli olduğu için orada olmak.
Hı hı.
Yani samimi bir ortam olması bence en büyük başarıyı getiren etmen oldu.
Merve Hocam, kitap okuma grubunuzda öğrencilerinizin kitapları okurken, e, analiz için özellikle not almalarını öneriyor musunuz?
Ee, tabii not almaları e, önemli olur. Çünkü not al- alınca öğrenci duygularını bir de karşıdan görme imkanı elde edebilir.
Hı hı.
E, kitabın kendisine ne hissettirdiği konusunu e, görme imkanı elde eder. Bu da onun gelecekte, yani bundan yıllar sonra aslında nasıl bir bakış açısına sahip olduğunu kendisine hatırlattırır. Belki de kendi gelişimini, önceki yıllardaki gelişimiyle, teşekkür ederiz abla, Eee, şimdiki gelişimi arasında, eee, bir, eee, fark, eee, olduğunu kendisi de gözlemleyip aslında bundan keyif alır.
Hı hı.
Ki, eee, zaman içerisinde, eee, insanın gelişiminde mutlaka fark oluyordur. Umarım bu hep böyle olumlu fark olur yani hani gelişimde.
Hı hı. Peki okuma grubundaki öğrencilerinize ne sıklıkla okuma ödevi veriyorsunuz ya da veriyor musunuz ödev?
E, sınavları göz önünde bulundurarak aslında yapıyoruz bunu ama ona rağmen öğrenciler çok, eee, yani istekli okumaya.
Hı hı.
Zaten sınav döneminde bile öğrencilerin kitap okuduğunu ben görüyorum. Masalarında kitaplar oluyor. Eee, tabii ben umuyorum ki o kitaplar popüler kültürün, eee, genelde şişirdiği kitaplar olmasın da bizim, eee, birçok cevher kitaplarımız var el altında ve çok uzak da değil bize. Bunları böyle mutlaka okumak hani, eee, gerekiyor. Özellikle öğrencilerin bakış açısını değerler, zenginleştirecek, onlara anlam yükleyecek o kitapları es geçmemelerini isterim. Eee, dolayısıyla okuma, ödevlerini de verirken sınav zamanlarını göz önünde bulundurduğum için, eee, sık sık aslında ödev veriyorum diyebilirim. Hani, eee, haftada bir, iki haftada bir, eee, kitap okuma ödevi veriyorum. Ama mesela çok kalın kitaplar oluyor. Mesela biz yakın zamanda, eee, şey, eee, on birinci sınıf öğrencilerimiz, yani şimdiki on ikinci sınıf öğrencileri için söyleyeyim. Onlar çok, eee, yoğun bir süreçteydiler. A Y T çalışmaları yoğundu.
Hı hı.
Hocam dediler bize ara tatil için ödev verin diye. Pardon, üç ay tatili için Suç ve Ceza'yı ödev verin diye. Suç ve Ceza'yı mesela üç ay, üç ay tatilinde okumaları için ödev vermiştim. Gelişte Eylül ayında bu kitabın analizini yapmıştık biz.
Hı hı.
Ee, şimdi mesela on birinci sınıflara Malcolm X kitabını vermiştim. Ara tatilde okusunlar diye. O da nispeten kalın bir kitap yani. Ee, dolayısıyla, e, aslında kitabın biraz da hacmine göre değişebiliyor.
Değiş. Merve Hocam, bu güzel cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ecem Hocam. Zaman ayırdığınız için.
Son kez, e, söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Ee, son kez aslında Ali İzzet Begoviç'in çok güzel bir sözü var. Ee, okumak özgürlüğe kanat çırpmaktır, e, sözü. Hmm, okudukça özgür oluruz. Özgür olmak için okuyalım o zaman.
Batman Fen Lisesi. Daima en iyisi.